Şimdi içeriye gidiyoruz. Ve seni babaya haber veriyoruz. Artık saklamıyoruz. Yapabiliriz bunu. Evet. Yapabiliriz. Hadi yapalım. Ayşe Hanım siz bakabilir misiniz? Ben hazırlanacağım.
Ben bakıyorum. Sen işine bak işine. Aa, Bahar hoş geldin. Hayırdır böyle sabah sabah? Geç.
Kenan Bey, kusura bakmayın erkenden geldim. Bunu görmeniz gerekir diye düşündüm.
Ha, geç. Kahvaltı yapmadıysan.
Yok etmedim ama siz dosyaya bir bakın.
E tamam, bu bizim ortaklık sözleşmesi.
Hı hı.
Bu sabah mı geldi?
Hı hı.
Güzel. Bu ne demek ya? Bu adam çıldırdı herhalde. Aklı sıra benimle dalga geçiyor. Ah, delirdi herhalde bu herif.
Ne, ne oluyor?
Kesin canına susadı. Bu ne biçim anlaşma? Böyle anlaşma mı olur ya? Yüzde otuz ne ya? Bu adam eceline mi susadı? Delirmiş bu herif.
Kenan ne oluyor?
Ya bu Cemal Hakver canına susamış yani. Yüzde otuz vermiş bize, lütfetmiş beyefendi. Kendisi yüzde yetmişle tepemize çökecek. Aklı sıra. Yürü gidiyoruz.
Canım arkadaşım, ay ne zahmet ettin.
Sen seversin limonlu.
Bayılırım.
Sever, sever.
Ama sen yiyeceksin önce.
Ha?
Ben yemeyeceğim. Önce o yiyecek çünkü ben sürekli kilo alıyorum. O tığ gibi dolaşıyor. Sen yiyeceksin önce. Ye göreceğim.
Maşallah der misin ayol?
Maşallah diyeceğim. Önce ye. Ye ondan sonra ben yiyeceğim.
İyiyim ben kekiyim.
Canım, nasıl bebişli günler?
İyi, güzel.
Handancığım hiç sormak istemiyorum ama söyledin mi Kenan'a?
Handan, kuzum daha ne kadar saklayacaksın? Hem Kenan öğrendiğinde kızmayacak mı benden niye bu kadar zaman sakladın diye? Ha? Kızmaz mı? Hem şimdi söylersen...
Ne olur şimdi söylersem Gül? Hı? Şimdi söylersem Kenan'ın dikkati mi dağılır? Ya da bir düşüneyim. Şimdi söylersem çocuğu olacağını öğrenen Kenan daha anlayışlı olur. Daha merhametli bir insan haline gelir değil mi? Şimdi söylersem sizin için de kocalarınız için de hayatı kolaylaştırmış olurum. Kusura bakmayın kızlar. Dün bir bugün iki ben sizi düşünemedim. Hep kendimi düşündüm. Ama aklım başıma geldi. Kenan'ı görür görmez söyleyeceğim. Çünkü benim görevim sizin hayatınızı kolaylaştırmak. Kocalarınızınki de öyle. O yüzden ben bu çocuğu hemen doğuracağım. Hatta dokuz ay falan da beklemeyeyim. Ben hemen doğurayım çocuğu. Çünkü sizin mutluluğunuz, sizin hayatınız daha önemli benim hayatımdan.
Handan, Handan biz seni kırmak istemedik ki.
Handancığım biz yardım etmek istedik sadece.
Ben yalnız kalsam daha iyi olacak Neslihan.
Tamam. Ee, biz gidelim Gül.
Ne, nasıl, nereye, nereye?
Kalk.
Neyse, gidiyor musun?
Görüşürüz o zaman. Kalk.
Görüşürüz.
Kalk.
Görüşürüz. Görüşürüz. Handan.
Ben tarayayım ben. Ver. Sen niye durmadan benden kaçıyorsun? Hı?
Kaçmıyorum.
Hı. Çocuk istemedim diye mi küstün bana? İyi bir de şöyle düşün. Yapınca oluyormuş. Artık biliyoruz yani. Hı? Günün birinde bu gezmelerden, tozmalardan sıkıldığımızda bizim bir tane çocuğumuz olsun. Geceliğin onun için uyanalım. Onu besleyelim, bezini değiştirelim, gazını çıkartalım dediğimizde, değil mi? Hı? Gül işte böyle. <laughs> O zaman deneriz olur. Hı? O zaman itiraz etmem. Söz.
Bu sözünü hatırlatırım. Unutma.
Unutmam, merak etme.
Ayşe Hanımcığım bir bakabilir misiniz?
Yetti mi abla söyle.
Heh, ben şimdi bir liste yapacağım. Benim için onları gidip alabilir misiniz?
Abla yemek içinse eğer akşam yemeğini koydum ben şimdiden.
Bu akşam yemeğini ben yapacağım. Özel bir gece. Kenan'la bir kutlama yapacağız da.
Tamam abla nasıl dersen. Sen yeter ki hep böyle gül.
Ben şimdi şunları giyeyim. Hemen listeyi yapacağım, yazacağım, tamam?
Tamam. Abla temizliği bitirdim.
Tamam.
İsterseniz siz bu akşam erken gidin. Çocuklarla vakit geçirirsiniz ha?
Ablam sen neler yapmışsın böyle ya?
Hı.
Bu akşam Kenan Bey'le önemli bir yemek yenecek belli.
Evet. Ona çok güzel bir haber vereceğim.
Abla üstüme vazife değil ama çok merak ettim. Hayırlı, güzel bir haber inşallah.
Hayırlı, çok hayırlı bir haber. Ha, e, şey, e, Ayşe Hanım ben hamileyim de.
Ay abla! Allah'ım nazarlardan korusun. Kusura bakma abla.
Yok, önemli değil.
Rabbim seni korusun abla. Gerçekten çok sevindim.
Amin. Ee, ama rica edeceğim aramızda. Çünkü daha Kenan bilmiyor, bu gece söyleyeceğim ona.
Abla sen merak etme aramızda. Allah kazasız belasız sağlıkla kucağına almayı nasip etsin inşallah.
Amin. İsmail Bey'e de bir şey söylemeyin olur mu?
Asla.
Ee, şey, gidebilirsiniz siz. Çocuklara selamlar. Alo.
Handancığım, içim rahat etmedi. Bir sesini duymak istedim.
Ay Neslihan, benim de içim hiç rahat etmedi. Ben de seni arayacaktım. Çok özür dilerim. Yani ben bugün çok gereksiz yere ikinizin de birden böyle kalbini kırdım. Kendimi çok sıkışmış hissettim. Kötüydüm de. Özür diliyorum arkadaşım. Kusura bakma ne olur.
Önemi yok kuzum. Sen iyi ol. Hiçbir şeyin önemi yok.
Olacağım olacağım. Söz veriyorum daha iyi olacağım. Neslihan, ben Kenan'a çok güzel bir sofra hazırladım. Haberi vereceğim geldiğinde, biliyor musun?
Aa! Söyleyeceksin. Ay, muhteşem bir haber. Kenan çok sevinecek Handancığım. Sen de sonunda rahatlayacaksın. Bak eve gelir birazdan. Bizimkiler geldi çünkü kulüpte beraber değiller.
Aa öyle mi? Tamam, gelir birazdan. Şey yapalım mı? Yarın e, Gül'ü de al gel. Ben bir özür dileyeyim ondan da. Hem kutlama yaparız ha, olan biten için. Hatta akşama beylerle birlikte kutlama yaparız. Ne dersin?
Kutlarız. Yarın akşam da kutlarız. Ben söyleyeyim bizimkilere. Yarın akşam görüşürüz yani yaparsanız. Tamam canım. Seni çok öpüyorum Handancığım.
Ben de öpüyorum kocamı.